Joga Bonito takımından Derviş, Bora ve Metin'le birlikteyiz. Maç sonu görüşlerinizi alalım.
Öncelikle ilk basın toplantısında da ben çıkmıştım. O gün kaybetmiştik. Bugün takımı tebrik ediyorum. Bugün mükemmel oynadık. Her şey çok güzel geçti. Ve son dakikada bulduğumuz golle zaferi kendi hanemize yazdık. Demiştim Joga Bonito geliyor diye. Daha da devam edeceğiz. Kimse merak etmesin.
Evet, güzel bir form grafiğimiz var. Üstüne koyarak devam edeceğiz. Bugün zorlansak da diğer maçlarda bunun daha da üstüne çıkarak daha baskılı bir oyunla, daha iyi bir defansla, daha iyi bir atak takımı olarak rakiplerimizi korkutmaya geliyoruz. Kalecimizi de buradan tebrik ediyoruz. Maçı başta tuttu bizim için. Sonrasında da gerekeni yaptık takım olarak. Mutluyuz. Diğer maçlara odaklandık.
Bugün biz bir maç yapmadık. Bugün biz bir savaş verdik. Sakatlandım, sakatlandı. Kalecimiz 0-0'da maçı tuttu. Son dakikada maçı kazandık. Biz bitti demeden bitmez. Yoga geliyor.
Çok teşekkür ederim.